Aziz dostlar, herkese merhabalar. Bugün yine hap gibi bir podcast çekmeye karar verdim. Podcast'imizin konusu milliyetçilik nedir? Diyeceksiniz bu üç dakikada dört dakikada çekilecek bir mevzu mu? Çekmeye çalışacağız. Dün size millet nedir? Bunun birkaç tanımını yapmak e, yaptım. İşte bu tarihi, kültürel ve siyasi olarak millet tanımlarını yaptıktan sonra <clears throat> milliyetçilik nedir? Bunu e, anlamaya çalışacağız. Milliyet, milliyet dediğimiz şey milleti oluşturan unsurlar. Aslında bunu böyle anlamamız gerekiyor. Milleti tanımlayan unsurlar, <clears throat> milletin karakteristikleri. Milliyetçilikte aslen öz olarak bu unsurları sevmek. Yani milleti tanımlayan unsurları, milliyeti sevmek. Bu kadar basit. Dolayısıyla şunu düşünmemiz gerekiyor. İşte efendim işte milliyetçiler şunu yapıyor, milliyetçiler bunu yapıyor falan gibi bir takım yanlış düz mantık kıyaslamalarıyla milliyetçiliği anlamamız mümkün değil. Çünkü bir şeyin doğrusunu e, efendime söyleyeyim öze ve gerçeğe yakınlığını anlamak yerine özden sapışları e, gözlemlemekle bir yere varamayız. E şimdi diyeceksiniz ki efendim işte siyasi milliyetçiler bunu yapıyor. Evet, siyasi milliyetçiler onu yapıyor. İyi ama hırsızlar da ahlaktan sapıyor. Efendime söyleyeyim katiller de ahlaktan sapıyor. Suç işliyorlar vesaire. Bütün bunlar bir kanun oluşturmamızı ya da ahlaki normlar ya da e, hukuki normlar oluşturmamızı engelliyor mu? Hayır, engellemiyor. Demek ki e, milliyetçilik milleti oluşturan unsurlara e, bağlılık göstermek, bunları sevmek. Özünde milliyetçilik budur. Ha, milleti oluşturan e, unsurlar her millete göre değişir ve milletlerin kendilerini oluşturan unsurlara yaklaşımları, bunlara bağlanma şekilleri de gene her millete göre değişir. Dolayısıyla her milletin kendine göre bir milliyetçiliği ortaya çıkar. Demek ki standart bir milliyetçilikten bahsetmemiz mümkün değildir. Alman milliyetçiliği, Fransız milliyetçiliği, Türk milliyetçiliği, Rus milliyetçiliği, İngiliz milliyetçiliği birbirinden farklı şeylerdir. Peki bütün milletlerin milliyetçiliği var mıdır? Evet, vardır. Millet varsa milliyetçilik de olacaktır. Çünkü milletlerin oluşma mekanizmaları, milletleri meydana getiren değer yargıları, değerler ve normlar takımı her millet için değişik olacaktır. Milliyetçilik bir siyasi tavır mıdır? Evet, öyledir. Olmak zorunda mıdır? Evet, öyledir. Çünkü e, milletin siyasi bir tanımını da yapmıştık E, geçen programda hatırlarsanız. Dolayısıyla e, milleti oluşturan siyasi bütünlüğü savunmak, E, milletin devamını sağlayan siyasi bütünlüğü ve siyasi egemenliği savunmak bir milliyetçi tavırdır arkadaşlar. O yüzden her millet mensubu milliyetçi olmak zaten zorundadır. Bir başka soru şu olabilir. Efendime söyleyeyim, milliyetçilik bir taraftarlık mıdır? Milliyetçilik basit bir taraftarlık mıdır? Her toplumun milliyetçiliği olur mu? Hayır, her toplumun milliyetçiliği olmaz. Mesela bir Kürt milliyetçiliği, Rum milliyetçiliği ya da Ermeni milliyetçiliği ya da Sırp milliyetçiliği olmaz. Çünkü bunlar milletleşmiş toplumlar değildir. Uluslaşmış toplumlar değildir. Dolayısıyla milletleşemedikleri için, e, millet haline gelemedikleri için, milleti oluşturan mekanizmalar ve süreçlerden mahrum oldukları için bunların milliyetçiliği olmaz. Bunların kendilerine göre bir taraftarlığı, kendilerine göre bir mensubiyet şuurları, kendilerine göre bir aidiyet şuurları olabilir. Ama bunlara milliyetçilik diyemeyiz çünkü bu unsurlar millet oluşturmakta yetersizdir. Ve bunların mensubiyet ve aidiyet şuurları da milletin mensuplarının yaşadığı aidiyet şuurundan çok daha farklı, basit, ilkel bir aidiyet veya mensubiyet şuurudur. Evet, e, dört dakika oldu. Umarım sizi sıkmamışımdır. Umarım milliyetçiliğin ne olduğuna dair çok basit, hap gibi bir program yapabilmişimdir. Programı dinlediğiniz için hepinize teşekkür ediyorum. E, Hoşça kalın.